Kerem, anahtarı versene.
Üstünde zaten. Ben bıraksaydım.
Yok, senin gelmene gerek yok. Yani seninle ilgili değil.
Allah Allah. Yine bir durumlar var ama neyse.
Ay aman da aman bizi de beklermiş dayısı da.
Dayı değil Dido'cum, amca. Ama şimdilik bir şey demesek. Yani hala kendi göbek kaslarını konuşuyor olma olasılığım var değil mi?
Ay şakacı mısın sen ya? Hissediyorum ben onu Doruk'cum. Kontak bile kurdum onunla. Tuttuğu takım Fenerbahçe, en sevdiği renk su mavisi. Yani onu bile biliyorum, ötesi yok. Ay Doruk. Keşke sen de annelik duygusunu tadabilsen ya. Hadi gidelim.
İnşallah canım. Yani belki bir gün. Bak Dido son kez söylüyorum. Ya boşu boşuna teste falan gireceksen hiç gerek yok. Ya yok öyle bir şey de kapansın gitsin bu konu hadi.
Aa, o ne demekmiş öyle? Mevzular daha yeni başlıyor Doruk'cum. Hem biz yavruşumla her türlü sınava, teste ve engelli koşuya hazırız.
Merhabalar. Dün gece getirilen Suna Pektaş.
Murat Bey. Tamam, ben götüreceğim hastanın yanına. Siz Hayat'ı görmeye geldiniz tabii, değil mi?
Evet evet. Durumu nasıl, iyi mi?
Allah toparlanmaya çalışıyor. Yani çok daha kötü şeyler olabilirdi. Allah korudu herhalde. Araba hurda.
Nasıl olmuş peki?
Dün zaten morali çok bozuktu. Biz uyurken gece çıkmış evden, artık niçin çıktı, nereye gitti bilmiyoruz. Dönüşte de çarpmış arabayı. Şuradan döneceksiniz, bin dört yüz elli numaralı oda.
Tamam.
Benim evrak işlerim falan var.
Çok sağ ol.
Hayırdır Murat Bey? Katiller olay mahalline hep geri döner derler. Sizinki de o hesap.
Ne demek istediğinizi gerçekten anlamadım. Ben buraya Hayat'ı görmeye geldim. İzin verirseniz eğer.
Hayat iyi değil. Dinlenmesi lazım. Kafasını toplaması lazım. Kalbini onarması lazım.
Peki neden cümlelerinizde ben suçlama seziyorum şu anda?
Zeki adamsınız da ondan. Arkadaşımız size yolladık. Resmen enkaza dönmüş geldi. Sonra da gecenin bir yarısı bu kaza. Hayat nereye gitti? Niye bu kadar dalgındı? Dikkatini dağıtan bir şey mi oldu? Hayır, bize bir şey anlatmıyor da.
Ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Ve Hayat'ı görmeden buradan gitmeyeceğim.
İyi. Boşa harcayacak o kadar vaktiniz varsa sorun yok.
Bunu gerçekten merak ediyorum. Lütfen.
Peki. Hayata sorarız. Eğer istemezse zorlamayacaksınız ama.
Tamam.
Hayat, Murat Bey seni görmek istiyor. Gelsin mi?
Gelsin.
Geçmiş olsun. Çağla öyle bir anda kaza oldu deyince apar topar geldim, bir çiçek bile alamadım. Kusura bakma.
Önemli değil. Düşünmeniz yeter. Otursanıza.
Ha tabii olur. İyi misin gerçekten?
Fiziksel bir şeyim yok. Önlem amaçlı tutuyorlar.
Kaza nasıl oldu peki?
Dalgınlığıma geldi. Sarı yanarken geçiyormuşum. Yandaki arabada aynı şekilde.
Dün gece.
Hı hı.
Benim yüzümden oldu değil mi?
Adı üstünde. Kaza bu. Zaten Allah insanı daha büyük kazalardan ve hatalardan korusun.
Hayat bak ben...
Kazanın sizinle hiç ilgisi yok. Yani ehliyetim var ama çok sık araba kullanmadığım için acemiyim. Gördüğünüz gibi gayet de iyiyim. Buraya kadar gelip zahmet ettiğiniz için teşekkür ederim Murat Bey.
Peki.
Peki.
Tekrar geçmiş olsun. Hoşça kalın. Hayat Hanım.
Teşekkür ederim.
Efendim Doruk.
Abi nasılsın?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Neredesin?
Neredeyim? Boş ver. Sen neredesin, ne yapıyorsun?
Ya yaptım işte bir şeyler. Ya şirketteyim de konuşmamız lazım.
Ee, çok kötü bir gün geçiriyorum Doruk. Bugün gelemeyebilirim. Buradan söylesen olur mu? Merakta bırakma beni hadi.
Yok yani abi telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Gelebilir misin?
Tamam.